Şimdi insülinden biz bahsediyoruz ama en az insülin kadar önemli bir hormon daha var. Leptin hormonu. Bizim bilişsel fonksiyonları olumsuz etkilediği için ve irademizi de zayıflattığı için mutlaka göz önünde tutulması gereken bir durum. Kışın üşümediğimizde ne yapar? Vücut buna reaksiyon olarak kahverengi yağ dokusunu azaltır. Öğünlerin ne zaman yendiği de çok önemli. Yani gündüz aldığımız 100 kalori 100 kalori iken gece 8'den sonra aldığım 100 kalori 150 kalori olarak vücutta davranır. Mesela suyu az içen ama ödem var. Onun nedeni vücudun suya olan ihtiyacından ötürü vücudun suyu depolaması. Çeşitli vitaminler, örneğin dediğim gibi B1 vitamini çok fazla atılır diyabette. Bunun eklenmesi gerekiyor. Nöroenflamasyonda, periferik nöropatide, diyabette gördüğümüz periferik nöropati oldukça etkili bir ajan. İnsülin direnci de potasyum, magnezyum, kalsiyum kaybını da çok fazla görürüz. Yani mineral eksikliklerini. Bunlar olurken vücutta, bunlar kaybı artarken vücutta sodyum tutulumu oluşuyor. Bu da magnezyum kaybı özellikle gece ayaklardaki, ayak parmaklarındaki kas kramplarına da yol açabiliyor. Olay daha da fazla ilerlediğinde ayaklarda uyuşma, ısınamama, sürekli soğukluk, yanma ve farklı ağrı çeşitleri de gene bu hastalıkla ilgili. Şimdi insülinden biz bahsediyoruz ama en az insülin kadar önemli bir hormon daha var. Leptin hormonu. Yağ dokudan salgılanan ve bize tokluk hissini veren leptin hormonu. İnsülin hormonu ile leptin hormonu bizim karar metabolizma, karar alma süreçlerimizde de fonksiyonu var. Şimdi bu mekanizma bozuk olduğunda, yani insülin ve leptin disfonksiyonu olan hastalarda gıdaya karşı toleransları da, yani açlığa karşı toleransları da kayboluyor. O yüzden açlık döneminde o dürtülerine yenik düşüp daha fazla yemek yeme durumları oluyor. O yüzden leptin ve insülini peyderpey azaltıp bu tür diyabet ve obezite ile mücadelede bunlar çok önemli. Ancak o zaman biz başarımızı artırıyoruz. Leptin hormonu rutinde ölçülen bir hormon değil ama leptin hormonu ile ilgili direnç sorunu da bizim bilişsel fonksiyonları olumsuz etkilediği için ve irademizi de zayıflattığı için mutlaka göz önünde tutulması gereken bir durum. Şimdi risk faktörlerini ben biraz daha özetlemek istiyorum. Çünkü diyabetteki bu insülin direncinde risk faktörlerini biz uzaklaştırabiliyoruz hepsini. Ve bunları yönetebildiğimizde birçok hastalığı, yani sadece diyabete değil, sinir sistemini tutan, karaciğer, böbreği, kalp damar sistemini tutan birçok hastalığa karşı da biz önlem almış oluyoruz. O yüzden bunları özetlemekte fayda var. Birincisi monoton yaşam tarzı. Yani her gün aynı zamanda aynı şeyleri yapmak bu bizim insülin direncini tetikleyebiliyor. Aç kalmadan sürekli yemek yemek. Yani günde 3+3 beslenme stili uzun vadede hem obezite yapar, hem insülin direnci yapar, hem de diyabet yapar. Yani öğün sıklığını ne kadar azaltırsak ve aldığımız kalori miktarını ne kadar az tutarsak yaşam ömrümüz aslında o kadar uzak oluyor. Ve sürekli aynı ısıda olmak. Mesela oda ısı 22 derece. Yaz kış hep 22 derecede. Aslında insan yazın terlemeleri, kışın da üşümesi lazım. Yani kışın mesela kışın üşümediğimizde ne yapar? Vücut buna reaksiyon olarak kahverengi yağ dokusunu azaltır. Kahverengi yağ dokusu yağ yakan dokudur. Ve üşümediğimizde biz artık yağ daha kolay yakamayacağız. O yüzden hastalarımıza hep onu öneririz. Yani soğuk, çok sıcak bir duş almamalarını, duş sonrası mutlaka diz ve dirsek ve başı hiç olmazsa 30 saniye bir soğuk suyla yıkayıp banyonun hararetinden kurtulmuş bir şekilde çıkmayı öneririz. Bu kahverengi yağ dokusunu artırır. Gene görürsünüz böyle soğuk su, buzlu banyolar birkaç dakika içinde durulan ya da kriyoterapi dediğimiz tekniklerin zemininde aslında bunlar var. Bunlar immün sistemi gerçekten kuvvetlendirir, aktive eder ve kahverengi yağ dokuyu da uyardığı için yağ metabolizmamızı da yakmamıza sağlar. Yani sürekli aynı ısıda yaşamak, hep oda ısı olan, arabada oda ısı, dışarıda oda ısı, evde oda ısı, bu bizim metabolizmamız için iyi bir faktör değil. Öğünlerin ne zaman yendiği de çok önemli. Yani gündüz aldığımız 100 kalori 100 kalori iken gece 8'den sonra aldığım 100 kalori 150 kalori olarak vücutta davranır. Çünkü vücudun artık akşam saatlerine çok fazla kalori ihtiyacı yoktur ve hormonal biyolojik ritminin de etkisiyle biz onu depolarız. O nedenle ne kadar geç yersek kaloriyi o kadar çok almış oluruz. Yani vücut yakmayacak onu ve vücudun hiçbir şey israf etmez. Mutlaka bir gün ihtiyacı olur düşüncesiyle depolar. Suyu da öyle. Mesela suyu az içer ama ödem var. Onun nedeni vücudun suya olan ihtiyacından ötürü vücudun suyu depolaması. Bunlara o yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Elbette ki porsiyonları küçültmek, az sıklıkla yemek, düşük kalorili gıda ile birlikte glisemik indeksi düşük gıdalar, yani kan şekerini hızlıca değil de yavaşça yükselten gıdalar, proteinler ve yağlar daha çok tercih ediyoruz. Fruktoz çok tehlikeli bir şeker. Meyve şekeri. Ticari olarak tatlandırıcıların içerisinde, ticari tatlıların içerisinde de çok fazla var. Ülkemizde kotası artırıldı ne yazık ki. Aslında daha düşük tutulması gereken bir durum. Karaciğeri çok hızlı yağlandırır fruktoz. İnsülin direncini çok hızlı yapar. Göbek çevresi yağlanma yapar ve Obeziteye karşı yatkınlık yapar. O yüzden meyve şekerini mümkün mertebe yememeliyiz. Hele akşam saatlerinde hiç meyve tüketmemeliyiz. Çünkü akşam saatlerinde hem meyve şekeri olarak alacağız, hem de safra kesesinin çalışmasına da olumsuz etki ediyor. Ve safra taşlarının önemli bir nedenin altında da akşam saatlerinde öyle de özellikle de yemek sonrası yiyilen meyveler var. Renkli meyveler ve az şekerli meyveleri daha çok tercih edebiliriz. Kontaminantlar, yani çevremizdeki bu kirlilikler, ağır metallar, özellikle kurşun, civa, alüminyum gibi. Alüminyumu biz ne yazık ki yediğimiz tuzda bile alüminyum var. Şimdi rafine tuzların içerisinde alüminyum hidroksit adı altında bir topaklanma önleyici var. E bilmem ne diye artık yazıyorlar. Önceden alüminyum hidroksit yazıyordu. Toplum alüminyumun iyi bir şey olmadığını anlayınca gelen tepkiler nedeniyle onun yerine artık E ile başlayan kodları koyuyorlar. Rafine tuzlarda da bile aldığımız bu alüminyumlar bizde ağır metalli. Özellikle beyinde birikerek Alzheimer'a, demansa, unutkanlığa yol açıyor. Bunlar glukoz metabolizmasında olumsuz etkilediğini biliyoruz. Gene kişinin yaşadığı sosyal yenilgiler, yani sosyokültürel travmaları da kişiyi diyabete yatkın hale getiriyor. Stres seviyesini artırdığı ve stresin sonucu olarak da kortizon hormonunun çok uzun süre salınması neticesinde de insülin direnci ve diyabete yatkınlık oluşuyor. Çeşitli ilaçlar, steroid hormonlar gene bazı idrar söktürücü, mesela tiazit grubu tansiyon ilaçlarının uzun vadede diyabete yol açtığını biz bugün biliyoruz. Gene alkol. Alkol hem karaciğer metabolizmasını bozuyor, hem bağırsaktaki iyi huylu bakterileri bozuyor, hem de alkol ve karbonhidrat gibi yüksek kan şekerini artırıcı etkisi var. Pankreas üzerine de alkol oldukça toksiktir. Pankreatitlere de gene yol açabiliyor. Bu pankreas iltihabı da gene insülin üreten beta hücrelerini tahrip edeceği için bizim insülin metabolizmamızı bozuyor. Psikoemosyonel stres gene önemli. Yani ilk konuşmalarımızda söylemiştik. Bizi aslında psikonöroimmünolojik mekanizmalar, PNI diye kısalttığımız psikonöroimmünolojik mekanizmalar hasta ediyor. Yani bizim yenmekte zorlandığımız bir stresimiz varsa elbette duygusal yememiz, duygusal açlığımız olacak. Bunu gıdalarla halletmeye çalışacağız. Ya da açlık periyotlarına daha az uygulayacağız. Bu da bizim kortikosteroid, steroid hormonumuzu artıracak. Bunlar buna yol açıyor.
Gene sık gördüğümüz bir durum tükettiğimiz gıdaların kalitesinin az, yani sadece kalori var. İçerisinde vitamin, mineral yok. Özellikle bizim neye ihtiyacımız var? Selenyuma, iyot, çinko, D vitamini, omega 3 yani doymamış yağların fazla olduğu yağlara bizim ihtiyacımız var. Bunlar diyabetin ve insülin direncinin genel tetikleyicileri, genel bulgularıydı. Şimdi ben kabaca bunları nasıl doğal yöntemlerle tedavi ediyoruz? Biz kendi kliniğimizde diyabeti, insülin direncini ve buna bağlı komplikasyonları nasıl yönetiyoruz onları özetlemeye çalışıyorum. Şimdi burada en önemli kısım beslenme. O yüzden kişiye özgü bir beslenme planlıyoruz. Bu bir maya diyeti olabilir, aralıklı oruçlarla kombine ettiğimiz çeşitli diyet şeyler olabilir, ketojenik diyet olabilir, Akdeniz diyeti olabilir. Bunu tamamen kişinin o zamanki ihtiyacına göre belirliyoruz. Yani genel olarak beslenmede karbonhidratı biraz daha kısıtlayıp glisemik indeksi daha düşük olan gıdaları biz tercih ediyoruz. Burada basit bir önlem var. Mesela yemekten yarım saat önce yapacağımız 6-7 dakikalık bir egzersiz insülin direncini ciddi derecede azaltıyor. Çok basit uygulaması. Yani bunun yarısını alt ekstremite bacaklar, yarısını kol ve başlar olacak şekilde herhangi bir egzersizle biz bunu yapabiliriz. Bu insülin direncinin oluşmasını ciddi derecede azaltır. Çeşitli vitaminler, örneğin dediğim gibi B1 vitamini çok fazla atılır diyabette. Bunun eklenmesi gerekiyor. Krom eksikliği insülin direncine yol açabilir. İyot, potasyum, magnezyum, E vitamini, C vitamini gibi antioksidanlar, çinko, bunların ihtiyacı artıyor. Bunları biz ekliyoruz. Akupunktur hem iştahı düzeltiyor hem stresle ilgili yolakları düzeltiyor. Kişiye özgü uyguladığımız özellikle skalp akupunkturu, yeni nesil akupunkturu uyguluyoruz hastalarımıza. IV ihtiyaçlarını tamamlıyoruz. Yani damardan çeşitli vitamin ve minerallerin verilmesi, antioksidanların verilmesi bizim daha hızlı yol almamızı sağlıyor. Örneğin alfa lipoik asit nöroenflamasyonda, periferik nöropatide, diyabette gördüğümüz periferik nöropati oldukça etkili bir ajan. Bunu hem ağız yoluyla hem damar yoluyla veriyoruz. Gıdalardan tarçının çok güzel bir etkisi var. Çay ve gıdalara tarçın tüketimi mutlaka öneririz. Berberin veya da biberiye gibi bitkilerin tansiyonun, şekerin üzerine olumlu etkileri var. Berberin ve biberiyenin.
Keçi sedef otunun, yeşil çayın ve zeytin yaprağının olumlu etkileri oldukça kuvvetli. Ve sentetik bir vitamin var. Biz pek fazla sentetik vitamin önermeyiz ama benfotiamin bir çeşit B1 vitamini türevi. Bu karbonhidrat metabolizmasındaki olumlu etkilerinden dolayı benfotiamin de reçete ediyoruz. Bunun hemoglobin A1C'yi düşürdüğü, Alzheimer'da etkili olduğu, huzursuz bacakta etkili olduğuna dair aslında birçok yayın var. Yani doğada birçok ilaç var. Bizim için yaratılmış birçok bitki var. Ama bunların en önemlisi bizim yaşam şeklimiz. Yani stres yönetimi, yeterince su, az beslenme, kaliteli beslenme ve en önemlisi olmazsa olmaz egzersiz, diyabet ve insülin direncinde en önemli koruyucu ve tedavi edici mekanizmalardır. Evet, ben kabaca bunları özetledim. Ayrıntılı bilgiyi bizim web sitemizden de alabileceğiniz gibi sorularınızı YouTube kanalımızdan bize iletebilirsiniz. Bu arada kanalımıza üye olmanızı ve tavsiye etmenizi öneriyoruz. Görüşmek üzere.